Herkese merhaba. Aracımız 2015 model Citroen Berlingo. Servis ışığını söndürmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Şu anda aracımız çalışıyor. Kontağımızı kapatıyoruz. Kontağımız kapalı iken bu görmüş olduğunuz tuşa basılı tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu tuşa basılı tutarken kontağımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ondan geriye doğru saymaya başlayacak. Şöyle 3, 2, 1 ve sıfırlandı arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Servisimiz sıfırlanmış oldu. Bu şekilde tekrardan çalıştıralım. 15.000 kilometre sonra tekrardan yanacak. Ünlem işareti de gitmiş oldu arkadaşlar. Ya 15.000 kilometre ya da her yıl. Yani bir yıl geçerli oluyor bu işlem. Hangisi önce dolarsa. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.